Evet, o zaman misafirlerimizle bir konuşalım bakalım şikayetlerimiz neymiş. Necmettin Bey ve Muammer Bey. Necmettin Bey siz aslen Orduluydunuz ama karşıda İstanbul'da oturuyorsunuz.
Evet. İstanbul'da yaşıyorum. Elektrikli ateş.
Muammer Bey
Ben Bartınlıyım. Ee, Almanya, Almanya'dan geldim sizinle.
Almanya'dan geldiniz siz de. Ne zaman geldiniz Almanya'dan?
Almanya'dan dün geldim. Dün akşam geldim.
Dün geldiniz. Yarın da göndereceğiz sizi.
Dün akşam. Yarın da inşallah.
İkinci de ortak yönü prostat sıkıntıları. Çok kısaca alabilir miyiz? Sizin ne vardı?
Prostat işeme sıkıntısı vardı. Ee, bu aslında 7-8 seneden beri vardı. Çok da rahatsız etmiyordu ama yani çok büyüdüğü için ben bir an önce olalım kurtulalım diye düşündüm. Sağ olun sizi 5 yıldan beri takip ediyorum. Güzel bilgi 127 gramdı.
Sizin kaç gramdı prostat? 127 gramdı. Düşecek o. Sizin ne kadar demiştik?
Ee, benim e, 77 gram. Siz ölçtünüz 70 gram.
70-77. Siz yurt dışında ölçtürdünüz. 77 ben burada ölçtüm.
Evet, yurt dışında ölçtüm.
Ee, 70 gram dedik. Bence benim ölçtüğüm daha e, doğrudur. Çünkü ben büyük ölçme eğilimindeyimdir. Küçüldü diyebilmek için.
Evet.
Ama yok doğrusunu ölçüyoruz yani. Sizin de yine çok ciddi prostat sıkıntıları, gecede birkaç defa kalkıyorsunuz.
Gece gece de 5-6 sefer hatta 7, e, dün akşam mesela e, 6-7 sefer çıktım. Sürekli de gece gece vardiyasından geldikten sonra çoğu zaman sabah 6'da yatıyorum size anlattığım gibi.
Gündüz biraz sık çıkıyorsunuz. Tam boşalamama hissi var.
Her yarım saatte bir 9-10'a kadar kalkıyorum mesela.
Yarım saatte, bir saatte bir kalkıyorsunuz.
Bir saatte bir artık artık aynen aynen aynen.
Böyle bir yaşam olmaz ki. Yaşam konforu yerlerde sürünüyor maşallah. İnşallah bunların hepsi önümüzdeki günlerden itibaren, haftalar demiyorum, önümüzdeki günlerden itibaren bitecektir hepsi. E, prostatik arter embolizasyonu yaptık. Bugün 3 hastamız vardı. Normalde 3 hasta pek yazmıyoruz. Genelde 2 hasta yazarız. O yüzden bugün biraz geç kaldık. Saat 7 gibi oldu. İkiniz de oldunuz. İkiniz de çıkmak isterseniz çıkabilecek durumdasınız. Kalmak isterseniz misafirimizsiniz, kalırsınız. E, stabil olduğunuzda ne isterseniz emrinize amadeyiz, onu yapacağız.
Estağfurullah hocam çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Gayet de başarılı geçti diye düşünüyoruz hocam.
Zor değildi işlem. Sizinki bizi biraz yordu.
Ya, evet biraz e, uğraştık.
Ee, iki saat sürdü sizin ama sizin bir saat sürdü.
Bir saat sürdü yalnız evet.
Bir saat sürdü. Sizden sonraki hastamızı da birazdan göreceğiz. O da yarım saat sürdü.
Değil misin hocam? O çok kısa sürmüş ya.
Hangisi?
Tesadüf oluyor bazen. Bazen böyle oluyor işte.
Demek sporun falan hiçbir faydası yok.
Yok. Spor değil, bizim sporumuzun faydası var. Yani bu işte herhalde gelinebilecek en son noktadayız biz de.
Evet ya sizin güveniyoruz hocam size de.
Yani çok antrenmanlıyız prostat embolizasyonunda. Ona rağmen iki saat sürebiliyor tabii.
Gerçekten harika bir çalışma yaptınız. Teşekkür ederim ayrıyeten.
Hadi bakalım görüşmek üzere.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, bugün son hastamız, prostat olarak son hastamız, başka hastalarımız da vardı ama Mehmet Bey Balıkesir'den geldi. Kızı hanımefendileri bir hemşire, Balıkesir Üniversite Hastanesi'nde çalışıyorsunuz.
Üniversite hastanesi.
Mehmet Bey'in çok büyük olmamasına rağmen prostat Boyutları ama çok ciddi sıkıntılar yaratıyordu. İdrar torbası bozulmaya başlamıştı. Çok kireçlemeler vardı. Bazen çok sık enfeksiyon geçirebiliyoruz. Farkında olalım veya olmayalım. Bu prostatta kireçlemeler bundan dolayı olabiliyor ve bu da ileride, ilerleyen yaşlarda ciddi sıkıntılara yol açabiliyor bizde. Sizin işleminiz çok kolay oldu. Yarım saat 40 dakika ancak sürdü.
Kolaydı hocam.
Ee, diğer hastalarımız biraz bizi yordu bugün. Siz hiç yormadınız.
Evet.
Çok sağ olun. Ee, ne şikayetler vardı sizde?
Sık sık idrarda şikayet vardı hocam. Ya da geceleri rahatsız ediyordu. Tam uykumu alamıyordum. Ee, bir saat, bir buçuk saatte bir idrar kalkmam gerekiyordu. Kalkmayınca da ya, ya sıkıştırıyordu tamamen. Bir de idrarı tam boşaltamıyordum herhalde. Ama böyle yanma şey de yoktu ama mesela idrar gelişim şeydi. Akıntısı azdı. Ee, bazen taze azdı yani.
Tazyik azdı yani. Hı hı.
Yani öyle bir sıkıntım vardı yani şeyde.
Tamam. Okey. Pekala. Bugün burada kalmak istiyorsunuz siz. Biraz da kalabalık geldiniz zaten.
Evet hocam.
Kızı burada hemşire hanımı tutarız da diğerlerini ne yaparız bilmiyoruz. Arabada yatsınlar onlar.
Evet.
Şehir dışı geldiğiniz için tabii doğal olarak çıkmak da istemediniz. Aslında çıkışta da bir sıkıntımız olmaz. Çıkabilirsiniz ama saat geç oldu. Bu saatten sonra artık yarın sağ salim yola çıkarsınız.
İnşallah hocam.
Tamam.
Tamam sağ olun. Tamam hocam. Elinize sağlık.
Okey, görüşmek üzere.